bir bölü üç x küp eksi bir bölü iki x kare artı x artı bir fonksiyonunun türevi. Ee, bunu nasıl alacağız? Şimdi görelim. Şimdi fonksiyonun normalde x üzeri n tipi fonksiyonlarda türev alırken kuralımız şu. N başa gelir çarpı olarak, sonrasında x'in üstünden bir azaltırız. Şimdi verilen fonksiyon bize bir bölü üç x küp eksi bir bölü iki x kare e, artı x artı bir artı bir. Şimdi sabit fonksiyonun türevinin bir olduğunu, sıfır olduğunu biliyoruz. Burada bir sabit fonksiyon, onun türevi sıfır. X'in türevinin de bir olduğunu biliyoruz. Şimdi bir bölü üç x küp olduğunda nasıl, e, her birinin ayrı ayrı burada türevini alacağız. Başta bir sabit çarpanımız var. bir bölü üç çarpanımız var. Ona dokunmuyorum. X küpün türevini alırken üç başa gelecek. Yani üç diyeceğim. Sonra x'in üstünden bir azaltacağım. Eksi bir bölü iki şeklinde sabit çarpanımı yazıyorum. X karede iki başa gelecek çarpı x üzeri iki eksi bir. Yani başlangıçta verdiğim formülü uyguluyorum burada her birinde. X'in türevi birdir. Onu daha önce neden bir olduğunu anlatmıştım zaten. Ve bir sabit sayı olduğu için onun türevi de sıfırdır. Şimdi sonuç ne oldu? üç ile bir bölü üç gitti. Burada x kare kalır. Eksi bir bölü iki ile iki sadeleşir. X üzeri bir yani x artı bir. Fonksiyonumuzun türevi bu.